Evet, üslü sayı kavramı arkadaşlar. Ee, üslü sayı deyince aklınıza ne geliyor? Neler geliyor? Hiçbir fikrimiz var mı? Parmak kaldırarak cevaplayalım. Üslü sayı neydi? Hatırlıyor muyuz? Güzel. Parmak kaldıranlarımız bol. Emine Ezgi söyle bakalım canım. Ne biliyorsun üslü sayılarla ilgili?
Ee, üslü sayı öğretmenim bir sayının e, küpü ve karesi. A- as- ayrıyeten aslında bu sene de daha fazla öğreneceğimiz için e, bir sayının onun üstünde yazan kadı sayı kadarını çarpma.
Yan yana çarpma demek değil mi? Güzel. Bayağı biliyorsunuz.
Evet.
Peki küpü neydi? Karesi neydi? Küpü neydi? Karesi neydi? Bir sayının küpü ne demek? Üstünde kaç yazıyor? Emine. Ha, dur açamadın sesini, pardon.
Ha, öğretmenim sesimi açmadı. E, karesi iki idi, küpü de üçüydü.
Karesi iki idi, küpü de üç diyorsun. Güzel. Ee, arkadaşlar üslü sayı ne demek? Şöyle bir bakalım. Aslında Emine özetlemiş oldu bize konuyu. Ama bir kere şöyle bir atölye bilgimizden bakalım. Şimdi arkadaşlar üslü sayı kavramı şu şekilde. Bir doğal sayı kendisiyle çarpımına kısaca gösterimine üslü ifade. Yani kendisiyle çarpımının kısaca gösterimi arkadaşlar. Yani ben bir sayıyı kendisiyle kaç kere çarptığımı üslü sayılarla göstereceğim demektir. Bu ne demek? Mesela şöyle bir baktığımızda söz isteyenlerimiz var. Murat ne oldu?
Hocam dün müydü, bugün müydü pek hatırlamıyorum ama hocam bunu görmüştük biz T V'deki dersten.
Tabii T V'de de artık başladı arkadaşlar. T V tekrar burada zaten şey ders işliyoruz gibi düşünün. Evet, e, devam ediyorum. Şimdi bir doğal sayının kendisiyle çarpımının kısaca gösterimine üslü ifade denilir. Yani kendisiyle kaç kere çarpıldığı gibi düşünebilirsiniz. Mesela burada bir tane örnek vermiş. Dörtlerden üçgen kadar çarpıyorum diyor. Yani dörtlerden yan yana çarpımlar koymuş ve bu üçgen taneymiş. Yani üçgen tane beş tane olabilir, on tane olabilir, yüz tane olabilir. Bunu üçgenle temsil etmiş. Bilinmeyenimiz yani. dört üzerinde üçgen koymuş. Yani mesela bu beş tane dört olsaydı, beş tane dördün yan yana çarpımı olsaydı dört üzeri beş diyecektim. Bu biçimindeki sayılara üslü sayılar denilir diyor. Şimdi alt dört e, altta olduğu için taban, üstündeki de üst kuvvet olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Mesela bu nasıl okunuyor? Şöyle şuraya baktığımda dört üssü iki, dördün ikinci kuvveti, dördün karesi. Bu karesi ya da küpü zaten iki ya da üç şeklinde isimlendiriliyor. Ama e, genelde ben dört üssü iki, dört üssü üç, dört üssü beş gibi o şekilde anlatacağım. Mesela bu da aynı şekilde dört üssü üç, dördün üçüncü kuvveti ya da dördün küpü diye okunabilir. Bundan sonra gelenlerin işte dördün bilmem nesi diye okumuyoruz. dört üssü dört, dördün dördüncü kuvveti diye okuyabilirsiniz. İstersen dördün bilmem necin bilmem nemsi kuvveti diye oku. İstersen dört üssü bilmem ne sayı de. İkisi de aynı şey.
Ama ben genelde dört üssü diye okuyorum. Yani üssü lafını ben genelde kullanıyorum. Mesela şurada birkaç tane örnekler vermiş. Kadir Deniz bir şey soracak. Söyle Kadir Deniz. Kadir. Açtım sesini.
Hocam ben yeni katıldım da yoklamayı alıyor musunuz?
Yoklamayı ben ders ortasında alıyorum. Fotoğraflandırıyorum canım.
Tamam hocam.
Şimdi arkadaşlar şurada birkaç tane kuralımız varmış. Şimdi üslü sayıların birkaç tane özel kuralı var. Bu kurallarımız nelermiş? Şöyle bir bakalım. Bakın bunlar çok önemli. Bunları renkli kalemle işaretleyebilirsiniz. Sıfır hariç tüm sayıların sıfırıncı kuvveti birdir. Yani bir sayının sıfırıncı kuvveti birdir arkadaşlar sıfır haricinde. Başka bir renkli kalem kırmızı ile gösterelim. Bütün sayıların birinci kuvveti kendisidir. Çünkü şöyle düşünelim. Diyelim ki dördün birinci kuvveti diye yazdım ben buraya. dördün birinci kuvveti ne demek arkadaşlar? dördü bir kere yan yana çarp demek. Zaten başka bir şey olmadığı için direkt dört diye çıkıyor arkadaşlar. birin, Allah Allah niye ben böyle yapıyorum hep? Bak. birin ee, ne demiş burada? Bütün kuvvetleri birdir arkadaşlar. Neden? bir ile bütün sayıları çarparsan hep bir oluşur. Mesela bunu da şöyle yapalım. bir üzeri beş desem nasıl olacak bu arkadaşlar? biri beş kere yan yana çarpacağım demektir. Bakın çarpıyorum. üç, dört, beş. beş tane biri yan yana çarpsam bir kere bir, bir, bir kere bir, bir, bir kere bir, bir, bir kere bir, bir. E yine de sonuç bir oldu. Yani birin her kuvveti bir oluyor arkadaşlar diyoruz. Yanda da örnekler vermiş. beşin sıfırıncı kuvveti ilk söylediğimize göre bir, altının sıfırıncı kuvveti bir, yedinin sıfırıncı kuvveti bir, sekizin sıfırıncı kuvveti de bir. Bütün sayıların birinci kuvveti arkadaşlar kendisine eşittir. sıfırın birinci kuvveti de beşin birinci, hepsinin aynı sayıya eşit oluyor. birin de bütün kuvvetleri bire eşit oluyor arkadaşlar. Bunlar bakın şu alttaki yer önemli. Şöyle bir farklı maviyle göstereyim. Şu altta göstermiş olduğumuz yer önemli. Bu önemli oluyor arkadaşlar. Çünkü bu özel durumlar. Bunun dışında hep farklı sayılar çıkacak. Ama bunlar özel durumlar arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Nisanur bir soru soruyor. Evet Nisanur.
Öğretmenim hani o maviyle gösterdiğiniz yer var ya.
Evet şurası göstereyim bir daha. Evet. Burası.
Şurada öğretmenim beş, e, beşin eşittir bir falan yazıyor ya öğretmenim. Ben orayı pek anlamadım.
Şimdi arkadaşlar maviyle gösterdiğim yerde özelliklerimizdeki, yani şu özelliğe eşit olanlar için söylüyorum. Her sayının sıfır hariç tüm sayıların sıfırıncı kuvveti, yani sen bir sayının üzerinde sıfır gördüğünde o ne olacak? Hep bir olacak. Bu. beş üzeri sıfır ne olacak? bir. altı üzeri sıfır da bir. yedi üzeri sıfır da bir. sekiz üzeri sıfır da bir. Bu bir kural. Matematiğimizdeki kuraldır bu arkadaşlar.
Aynı bütün sayılarında birinci kuvveti kendine eşit olacak. Yani ben bir milyonun birinci kuvvetini de alsam bir milyon. dördün birinci kuvveti de dört olacak arkadaşlar. Kendisi olduğu için. Ve birin de mesela bininci kuvveti bile bir oluyor arkadaşlar. birin bütün kuvvetleri ne olacak? bir olacak dedik arkadaşlar. Gayet kolay bir konu aslında. Şimdi şöyle e, okunuşlarını yazın demiş. Ha, şöyle hemen bir sırayla iki tane üç tane yapalım. Şöyle iki tane soruyu yapalım. Bu çok önemli değil aslında. Mesela bu, bunu nasıl okuyoruz arkadaşlar? Nasıl okunduğunu söylemiştik. Bu nasıl okunur sizce? Parmak kaldır. Bu nasıl okunur sence? Sonucunu yaz demiyorum. Bak sonucu demiyorum. Okunuşu beş üzeri yedi, sekiz üzeri dokuz, dokuz üzeri beş gibi. Birazcık kopya da verdim. Merve Özdemir.
Söylüyorum hocam. Ee, birincisini söyleyeyim.
Söyle bakalım.
dokuz üssü altı.
Ya da dokuzun altıncı kuvveti diye söyleyebilirsin. dokuz üssü altı en doğrusu oluyor arkadaşlar benim için. Cansu. İkinci. Cansu.
Hocam on üzeri iki.
Onun ya da nesi olabilir bu?
on, on üstü iki.
Başka bir şey olabilir mi? Başka, ya tamam, on üssü iki de başka isimlendirirsen nasıl isimlendirirsin? Hani ben üssü iki olduğunda bir şey diyordum. Ne diyordum? Üssü iki olduğunda. Ee, on üssü iki doğrudur ama hani tam istiyorum. Yusuf Polat, on üssü ikiye ben ne diyordum başka? Hani başka isim.
on üzeri iki.
Aynı şey ama. <laughs> Hani onun bilmem ne kuvveti diyemez miyim? Onun ikinci kuvveti diye. Peki bir şey daha vardı. Üç taneydi bu. Nisanur söylesin.
Kare. Onun karesi.
Heh. Onun karesi arkadaşlar. Bakın iki olursa karesi, üç olursa küpü. Onun dışında üssü diye okuyun arkadaşlar. Tamam mıdır? Yani bu bu şekilde geliyor. Altta da bize şey vermiş. altının karesi ve sıfırın birinci kuvveti demiş arkadaşlar. altının karesi denilen şeyde tabana ve üstüne yazıyorum. Bunu söyleyeceksiniz arkadaşlar. altının karesi dediğimde Murat Yiğit tabana ne yazacağım?
Hocam üstte şey yazacağım. altı yanına küçük iki.
Tabana altı, üste iki dedin değil mi? altı üzeri iki.
Evet hocam.
Aynen öyle. Sıfırın birinci kuvvetinde bana Beytullah cevaplasın. Söyle Beytullah.
Hocam tabanı sıfır, üstte küçük bir tane bir.
Üstü küçük bir tane bir. Çok güzel. Anlaşıldı değil mi burası? Nasıl yazıldıklarını anlıyoruz zaten. Şimdi bir de açılımlı vermiş bize arkadaşlar. İki tane de örnek oradan bakalım. Bakın ben burada eğer örnek yapmıyorsam, sizin kitabınızda varsa bu örnekler ki var. Mesela biz burada iki örnek yaptık, gerisini boş bıraktım. Bunları yapıyorsunuz arkadaşlar teker teker. Bunlar sizin ayrıca ödeviniz oluyor arkadaşlar, tamam mı? Zaten kolay diye geçiyorum. Zor olanların ee, sonuçlarına beraber bakacağız. Hani uzun uzun yapacağız onları. Kolayları kısa kısa yapıyorum. Mesela arkadaşlar bu ilk gösterdiğim E örneğinde sonuç ne olabilir? Yani sonuç demeyeyim de hani on üssü ne diye yazabiliriz biz bunu? Yani onun üzerinde ne olabilir? Kaç kere yan yana çarpmışım? Şu anda gösterimlere bakıyoruz arkadaşlar. Sıla. Sıla.
Hocam on üstü sekiz.
on üstü sekiz mi? Doğrudur. Ee, sonra Sude. F. Sude. Sude. Sesini açamıyorum ya. Peki açamadık. Kadir Deniz.
Beşin dördüncü kuvveti.
beşin dördüncü kuvveti. Gayet kolay arkadaşlar bunlar zaten. Çok kolay oldukları için geçiyorum zaten. Ee, bunların yan yana gösterimleri de kolay. İki tane de buradan alalım. Şimdi arkadaşlar yan yana gösterim dediğimde bunu ben yapayım. Hani bunu uzun uzun söylememizin pek bir anlamı yok. yedi üzeri sekiz dediğimde sekiz tane yedinin yan yana çarpımı arkadaşlar. Baktıysanız bakın kaç tane yedi var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yedi var. yirmi üzeri beşte beş tane yirminin yan yana çarpımı. bir, iki, üç, dört, beş diyoruz. Gayet kolay. Geçtim bunu. Heh. Şimdi ne diyor? Buradaki sayıları üslü bir şekilde yazınız diyor. Hmm. Bu çok önemli bir soru arkadaşlar. Buradaki sayıları üslü bir biçimde yazınız. Şimdi e, karesi olarak mı yazınız diyor? Yok. Direkt üslü biçimde yazınız. Şöyle bir baktım arkadaşlar. Mesela dört nasıl yazılır? dört ikinin karesi olarak yazılır arkadaşlar. Neden? ikinin karesi ne demek arkadaşlar? iki çarpı iki. O da ne diye yazılır? dört diye yazılır. Yani burada verilmiş olan sayıyı bir sayının karesi, kübü ya da belli bir kuvveti olarak yazacağız arkadaşlar. Bunu bulmamız gerekiyor. Mesela yirmi beş için kim yapsın? Hüseyin Berk bir şey buldun mu? yirmi beş için.
Hmm,
yirmi beş için düşün bakalım. Hangi sayının karesi olabilir belki? yirmi beşi sen neyle neyi çarparak elde ediyorsun?
hocam
Aynı iki sayı olarak düşün.
Hocam beş beş defa iki.
beş defa iki mi? Yani şöyle mi çarpacağım?
Evet hocam.
Bir çarp bakalım ne çıkıyor. iki kere iki dört, iki kere dört sekiz, iki kere sekiz on altı, iki kere on altı otuz iki çıktı. Olmadı. Bir daha düşün bakayım nasıl olabilir sence?
Hocam ben anlayamadım.
Ya bak şöyle yirmi beşi aynı iki sayıyı ya da aynı üç sayıyı çarparak elde edeceksin. Nasıl olur bu? beşin ikinci kuvveti olmaz mı? Neden? beşin ikinci kuvveti ne demek?
Olur hocam.
beş çarpı beş demek değil mi? beş kere beş ne?
Evet hocam.
yirmi beş. Anlaşıldı mı burası?
Anlaşıldı hocam.
otuz ikiyi nasıl elde ederiz? Zaten kopyasını verdim daha demin bunun. Nisanur söyle.
Öğretmenim e, tabana sekiz.
Tabana sekiz. Ha. Sanki çok olmadı gibi. Alo. Nisanur'un sesi gitti. Murat söyle. Murat Yiğit. Murat sesin gelmiyor.
Hocam şimdi geliyor mu sesim?
Geliyor.
Hocam tabanı sekiz,
Tabanı sekiz. E.
üstte de dört.
Üstte de dört. Yani arkadaşlar bakın bu üslü sayıları çarpma olarak görmüyoruz. Bakın yanlışınız burada sizin. Şimdi arkadaşlar sekiz çarpı dört dedin, otuz iki dedin değil mi? Sen buradan gitmiyorsun burada. Aynı sayıları çarpacağız arkadaşlar. Öncelikle incelediğimizde burada en büyük hata burada oluyor zaten. otuz ikiye bakın arkadaşlar. otuz iki hangi sayının katı olabilir? Düşün bakalım. iki olarak düşünebilir miyiz? Bakın otuz iki ikiye bölünüyor mu? Bölünüyor. O zaman bir ikileri yan yana çarpmaya başlayalım. Bak iki kere iki dört. iki kere dört sekiz. iki kere sekiz on altı. iki kere on altı ne etti? otuz iki etti değil mi arkadaşlar? Bakın burayı net görebilmemiz lazım artık. iki kere iki dört, iki kere dört sekiz, iki kere sekiz on altı, iki kere on altı otuz iki. O zaman bu otuz iki ne olur? iki üzerinde beş olur arkadaşlar. Bakın üslü sayılarda taban ve üssü çarparak sayıları elde etmiyorsunuz. Elde ederseniz hatalı olur. Mesela iki üzeri ikiden gittiniz kesin. iki kere iki dört. O zaman ben işte dört üzeri sekiz yazayım. Bu yanlış arkadaşlar. Bunu yapmayın sakın ha. Ve yaparsanız da gerçekten kızacağım. yirmi yedi için ne yapabiliriz? Bakın devam ediyorum. Ben devam edeyim bir de. Şimdi yirmi yediyi düşünelim arkadaşlar. Hangi sayıların çarpımıdır yirmi yedi?
Ee, üç kere dokuz yirmi yedi dersin değil mi? Yani bir üç katı var aslında değil mi? O zaman bir üçleri yan yana çarpmaya başlayalım. Bak üç kere üç dokuz. üç kere üç dokuz. üç kere üç dokuz dedim. dokuz kere üç yirmi yedi. Ha o zaman üçleri yan yana çarparak yirmi yediyi ben ne yaptım? Elde ettim diyorum. O zaman eşittir dedim. Burada kaç tane üç var? üç tane üç var. üç üzeri ne oldu bu? üç oldu arkadaşlar. Evet, Murat Yiğit ve Hüseyin Berk. Sorunuz mu var yoksa alttaki soruyu mu yapacaksınız?
Hocam ben alttaki soruyu yapacağım.
Hocam benimki parmağım açık.
O zaman ha, tamam. Parmağı indir. O zaman Murat söyle bakalım yüzü nasıl yaptın?
Hocam ben şimdi
Şimdi yüz hangi iki sayının çarpımı?
hocam yine pek emin değilim ya.
Söyle. Söyle bari de emin hani.
Hocam ben de yapmayacağım.
Ya en azından fikrini söyleseydin. Kadir Deniz ne buldun?
Hocam onun küpü.
Onun küpü. Peki onun küpü nasıl açılırdı? on çarpı on çarpı on değil mi? Peki şimdi onun küpü dediğimde on kere on ne eder?
Yüz.
E tamam biz yüzü elde etmedik mi?
Annem. Hocam ben bin için kaldırmıştım da.
bin için mi? O zaman bin onun küpü ise yüz nedir?
Yüz nedir?
Onun
Onun
onun nesidir? Hadi söyle.
karesi hocam.
Onun karesi değil mi? Neden onun karesi arkadaşlar? Ondan iki tane yan yana çarparsan ne olur? yüz olur.
Yüz.
Ondan üç tane yan yana çarparsan bin olur arkadaşlar. Burayı unutmayın. Çok önemli. yüz yirmi beş için peki düşünün, yüz yirmi beş hangi iki sayının çarpımı? Arkadaşlar bakın bunları artık düşüneceğiz. Büyüdük. Biraz kafayı çalıştırın. yüz yirmi beş neyle neyin çarpımı? yüz yirmi beşte ne var? Sonundaki sayıya bir bakın arkadaşlar. beş yazıyor. Acaba beş ile alakası olabilir mi? Sıla.
Hocam beş üstü üç.
beş üssü üç dedi. Bakıyorum. beş çarpı beş çarpı beş. beş kere beş yirmi beş. Bakın sıra sıra çarpıyorum. beş kere beş yirmi beş. yirmi beş ile beşin çarpımı yüz yirmi beş arkadaşlar. Sıla doğru yaptı. Tebrik ediyorum Sıla seni. Şöyle teker teker açalım da sıkıntı olmasın. on altı nedir peki? on altı. Bunun iki cevabı var.
Bunun gerçekten iki cevabı var arkadaşlar.
sekiz üstü iki. sekiz üstü iki bir.
sekiz üstü iki değil. sekiz ile sekizi çarpıyorsun. iki kere sekiz on altı deme. Bak ben burada şey yapmadık. on çarpı üç yapmadıysak burada aynı şeyi yapmıyorsun. Bu yanlış. Üstü sayılarda taban ve üst çarpılmaz. Tabanla üstü çarpmayacaksın. Öyle bir düşünce bile istemiyorum. Merve Özdemir söyle. Merve Özdemir söyle bakalım.
Hocam şimdi geliyor mu benim sesim?
Heh, geliyor geliyor söyle.
Peki hocam. Hocam ben buna dördün karesi demek istiyorum.
dördün ikinci kuvveti yani ne diyor Merve? dört çarpı dört diyor. dört çarpı dört de dört kere dört on altı diyoruz arkadaşlar. Bakın üstle taban çarpılmıyor. iki kere dört sekiz demiyorum ben burada. dördü iki kere yan yana çarpmak demek arkadaşlar. Unutmuyoruz. dördün ikinci kuvveti on altı. Peki bana burada farklı bir cevap verecek olan var mı? Hocam ben bir de şöyle buldum diyen biri var mı? Bakın bir tane daha var. on altı elde ettiğimiz. Çok kolay. Dene bakalım. dördün ikinci kuvveti doğru. Ama belki bir tane daha bir şey çıkabilir.
Dur. Hocam cevap
Bir tane daha çıkabilir arkadaşlar. Emine Ezgi. Hadi bakalım, güveniyorum sana, söyle.
Öğretmenim iki üssü dört.
Süpersin. iki üzeri dört. Yani ne demek bu? ikiden dört tane koy demek. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. iki kere iki dört. iki kere dört sekiz. iki kere sekiz on altı ediyor. Arkadaşlar bakın bu yan yana çarpmalarda sıkıntınız varsa tekrar ediyorum. Bakın soldan sağa doğru gidiyorum. iki kere iki dört etti. iki kere dördün sekiz etti. iki kere sekizin de on altı etti. Yani yan yana çarpıyorum gibi düşünün arkadaşlar, tamam. Burayı da anladık mı? iki üzeri dört ya da dört üzeri iki diye de yazabiliriz. Aynı şey arkadaşlar bunlar. Şimdi aşağıdaki bize değerleri soruyor. Hı, en güzel yere geldik. Hadi bakalım bunu bana kim yapacak? bir üzeri iki bin. Daha demin gösterdik. birin iki bininci kuvveti. Sonucunu söylüyorsunuz arkadaşlar. birin iki bininci kuvveti. Çok kolay. birin iki bininci kuvveti. Bahar.
Hocam e, bir.
Neden peki bir?
Çünkü biri iki binle çarparsak yine bir çıkıyor. Hiçbir şey değişmez. Az önce zaten söylemiştiniz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. biri iki binle çarparsak mı dedin sen?
Hayır hocam hayır. Şey, mesela siz az önce de dediniz. Birin, birin üzerine istersek iki bin, üç bin yazalım yine her zaman sonuç bir.
Bunun ifadesi şu şekilde arkadaşlar. biri iki bin kere bir ile çarpmak demek arkadaşlar aslında. biri iki bin kere bir kere bir ile çarpmak arkadaşlar. Böyle gidiyor, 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 gidiyor. iki bin tane bir var burada arkadaşlar. Ama hep sonucu ne olacak? bir olacak arkadaşlar. Bunu unutmayın. Üslü sayıların aslında okunuşu şu şekilde arkadaşlar. Bakın bunları benim dediğim şeyleri de arada sırada not olarak bir yerlere yazın. Tabanla üst çarpılmaz. Bakın en önemlisi bu. En önemlisi bu. Ve üslü sayılar şu şekilde okunuyor aslında. beşi üç defa yan yana çarp. biri iki bin defa yan yana çarp demek bu. Yani biri bir ile iki bin defa yan yana çarp. beşi üç defa beş ile çarp demek. Bunları unutmayın arkadaşlar. beşi üç defa beş ile çarp. beş ile çarp. beşi üç defa beş ile çarp. Bu beşin beşin üçüncü kuvveti demek ya da beş üzeri üç demek. beş çarpı üç değil. beş çarpı üç değil arkadaşlar. Bakın çok tekrarlıyorum. Bunu geçen seneki sekizinci sınıflar çok hatalı yapıyordu. En sinirlendiğim noktadır bu. Bu benim kırmızı çizgim. Bunu hatalı yapmıyorsunuz. Kadir Deniz beş üzeri üç.
yüz yirmi beş hocam.
yüz yirmi beş. üç tane beşi yan yana çarptın. Doğrudur. Tebrik ediyorum. Şöyle özel özelliklerden varsa hmm, altı bin üzeri sıfır. altı bin üzeri sıfır. Çok zor değil. altı bin üzeri sıfır. Neydi bu? Üstünde sıfır olunca ne oluyordu? Sonuç sıfır mı oluyordu? Ne oluyordu hocam? Var mı bir fikrimiz? Bana kim söylesin bunu? Ee, kim söylesin? Şöyle bir gelsin biraz daha. Nisan Nur söylesin.
Öğretmenim bir.
Bir. Neden bir peki?
Öğretmenim çünkü e, üstünde sıfır olursa öğretmenim üstünde sıfır hariç tüm sayıların üstü sıfır öğretmenim çünkü.
Üstünde sıfır hariç tüm sayıların sıfır mı? Anladım demek istediğini. Sıfırın sıfırıncı kuvveti hariç bütün sayıların sıfırıncı kuvveti neydi?
Pek açıklayamadım.
Bir de arkadaşlar bunu unutmuyoruz. Sıfırın sıfırıncı kuvvetinin ne olduğuna da üniversitede bakacaksınız. Ya da lisenin sonuncu sınıfında göreceksiniz arkadaşlar. Onun üst düzey bir konu. O konuya lisede geçeceksiniz. Şimdi değil. Şimdi şöyle bir soru var. Aman. Şöyle bir soru var bir de. sekiz yüz yirmi bir üzeri bir demiş. Hmm, bu nedir sizce? sekiz yüz yirmi bir üzeri bir. Sizce bu nedir arkadaşlar? sekiz yüz yirmi bir üzeri bir. Allah Allah. Bu nedir acaba ya? sekiz yüz yirmi bir üzeri bir. Bunu bana, bunu bana Beytullah söylesin.
sekiz yüz yirmi bir hocam.
sekiz yüz yirmi bir niye? Bir sayının birinci kuvveti her zaman nedir? Kendisidir arkadaşlar. Burayı da unutmuyoruz. Hadi bir de şöyle bir soru soralım. sekiz üzeri iki nedir? Hadi hızlıca. sekizin karesi. Kim söyleyecek sekizin karesini? Allah Allah. sekizin karesi de neymiş? Merve Özdemir söyle. Bir daha söyle. Kendi sesini kapattın.
Hocam sekiz kere sekiz altmış dört.
sekiz kere sekiz. iki tane sekizin yan yana çarpımı. sekiz kere sekiz altmış dört dedik arkadaşlar. Peki. Sıfırın onuncu kuvveti nedir? Hmm. Şöyle bir düşünün bakalım. Herkesin ellerini indirdim. Sıfırın onuncu kuvveti nedir arkadaşlar? Sıfırın onuncu kuvveti nedir? Son sorumuz olsun bu ders için. Diğer ders devam edeceğiz arkadaşlar. Sıfırın onuncu kuvveti. Kadir Deniz Bahadır söyle.
Sıfır hocam.
Sıfırdır arkadaşlar. Neden? Sıfırı on kere yan yana çarparsan yine ne elde edersin? Sıfır elde edersin. Çünkü sıfır kere sıfır sıfır, sıfır kere sıfır sıfır, sıfır kere sıfır sıfır diye gidecek arkadaşlar dedik. Aslında sıfırın da kuvvetleri bu şekilde kolaydı. Evet.
Hocam canlı derste ama atmadı bizi.
Aynen atmadı ama birazdan atar arkadaşlar. Herhangi bir sorusu olan var mı? Sorusu olan varsa şöyle bir sesleri açıyorum.
Hocam neden matematik?
Sorusu olan var mı?
Hocam niye? Hocam.
Hocam,
Murat, sorun var mı?
Evet hocam.
Ne, sor hemen bitmeden.
Hocam ne desem?
Evet.
Bu konuyu başta anlamamıştım da sonradan anladım. Kolay konu.
Aha.
Bu arada kitabım şimdi gelmeyecek. Bugün kargo gelmişti hocam.
Evet.
Sonra gelecek. İşimiz çıkmış.
Tamam, problem yok. Zaten burada görmüş olduğum bütün örnekleri geçiriyorsun.
Hocam,
Boş olan örnekleri de yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın boş, arada boş kalmıyor.
hocam bir şey
Evet, sor Merve hemen.
e, hocam ben ders beş altı dakika geçmişti. Ben öyle yetişebilmiştim de hocam. Siz yoklama almış mıydınız?
Ben yoklamayı dersin ortasında on üç kişiyken oluyor. Yani en fazla kişiye ulaştığımızda yoklamayı alıyorum arkadaşlar.
Hocam beni aldınız mı?
Herkese aldım, rahat olun. Tam on üç kişiydik. Bak şimdi bir tane kişi çıkmış. Ee, ama onu bile aldım yani. Sıkıntı yapmayın. Ama zaten sizin yoklamanızı sistem oluyor arkadaşlar. Ne kadar katıldığınıza kadar alıyor sistem. Ben paylaştım.
Hocam beş dört dakika önce katılsak yine alıyor mu yoklamamızı?
Evet. Ee, hep alıyor arkadaşlar. Hani mesela otuz beş dakika olduysa ders, otuz üç dakika dersteysen onu yazıyor oraya. Ona dikkat edelim, tamam. Hani sistem çok e, doğru alıyor yani. Ona dikkat edelim, tamam. Mesela şimdi bir kişi çıktı.
Tamam.
O kişinin şu dakikadan hani otuzdan otuz bir geçeye kadar olan ki dersini almıyor. Hani o kadar katılmamış diyor yani. Ne kadar katılıp katılmadığı dakikası dakikasına kadar sistemimizde gözüküyor dedik. Dersi kapatıyorum burada arkadaşlar. Diğer ders görüşürüz.